Herkese merhaba. Bugün MBOX Coin hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Bu da bir Metaverse projesi. Bu yıl Metaverse projelerine dikkat etmeliyiz. Çok büyük patlamalar gelebilir. Çok daha yeni teknoloji olduğu için ilgi büyük açıkçası. Takip ettiğim bir coin MBOX Coin iki milyona yakın izleme listesinde bulunuyor. iki milyon kişi takip ediyor bu coin'i. Şu an üç dolar civarlarında. Fakat ben biraz daha fiyatın düşmesini bekleyeceğim alım yapmak için. Beklediğim bir coin açıkçası, öyle söyleyebilirim. Tabii ki her videomda belirttiğim üzere hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerim ve kendi yorumlarımdır. Dilerseniz MBOX Coin nedir ona geçelim. Binance akıllı zincirini kullanan MBOX, N F T'ler için çapraz zincir ve çapraz platform işlevselliğini birleştirerek gerçek N F T ile birlikte çalışabilirliğini gösteriyor. MBOX protokolü yine Yield Farming ile DeFi'yi gamingleri N F T'leri ile birlikte birleştirip ücretsiz bir oyun yaratmayı planlıyor. MBOX Coin'in yaptığı diğer işlevler ise N F T oyun platformu aracılığıyla işlemlerin işlenmesi, platform bonusları ve teşvikler için stake yapmak, kaynakların nasıl tahsis edildiğini belirlemek için yönetimde oy kullanmak, MBOX tokenleri basmak için bir akıllı sözleşme yaratmak gibi faaliyetleri vardır. MBOX'un GameFi dediği şeyi oluşturmak için en iyi DeFi, Yield Farming ve oyun N F T'lerini birleştiren devrim niteliğinde bir sisteme sahip olduklarını ifade ediyorlar. Ayrıca oyunun ücretsiz olması da dikkat çekiyor. Videomuz bu kadardı. Her videomda belirttiğim üzere hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerim ve kendi yorumumu ekliyorum. Video bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum.